Gece beni kuşatmış, içime yalnızlık atmış. Gel gör ki geceyi de kuşatan biri varmış. Yaşadıkça öğrendik, Allah hakiki yarmış. Ötesi şeş beş gelen tavlada kırık zarmış. Bütün ümitlerini ona bağlayan nefer, bin bir huzur ile ömür boyu yaşarmış. Onsuz kendine bile takılıp kalan erler, onu bir kez demekle aşılmazı aşarmış. İlaç imiş ismi, söylendikçe bal gibi, hemencik dini verir, dinmeyen tufan tipi. Gönülden bir kere sen, rahmeti bol Rahman, deyince ne dert kalır, ne kafada bir duman. Kim doyurabilir seni, ey doymayan seni kim? Ayarı Bismillahken şu mükemmel kalbinin. Kaldır başını seyret, kainat nasıl tasvir? Her şeye uygun elbise, bak böyledir musavvir. Münzirdir diğer ismi, sakınır hep kullarını. Dileyince hayrı, düz eder tüm yollarını. Başı sonu olmayan, bulunmaz akındır o. Sana senden bile her zaman yakındır o. Gül benizli hayata sımsıkı sarılan ey, bin alıp bir almasa hemencik darılan ey. Vefası görülmemiş bak şu dünya denenin, amelden ötesine cebi yokmuş kefenin. Uzağı yakın eder, yakını ise uzak. Onun visali huzur, firakı çetin tuzak. Asumanın arz ile gelince izdivacı, o zaman otur da boş geçen zamana acı. Hesap için kurulur mizan denilen müthiş. O zaman anlarsın nereden nereye gidiş. Ahmaklıktır yaptığın, faniye bel bağlarsın. Yarın uzak değil ki elbet bir gün ağlarsın.
Dünya için koş ha koş, her gün yeni hikaye. Sultan Süleyman'a sor, ne imiş dünyadan paye. Al da mızrabını gel, okunacak türkü var. Öyle bir name ki Allah maşuk, Allah yar. Yeter artık süründün, şimdi dimdik dursana. Gördüğün her şeyi sevgiliye yorsana.